İmdat Yılmaz'la beraberiz. Trabzonspor'un yurt dışında yaşayan yöneticisi ve Trabzonspor'a yurt dışından hizmet veriyor, destek veriyor. Trabzonspor'la alakalı birçok projesi de imzası var. Buraya geçmeden önce dün bir oynadığımız bir karşılaşma vardı Trabzonspor'un oynadığı ve 2-1 mağlubiyetle sonuçlandı. Üst üste giden bir kötü gidişat var. Neler söylemek istersin?
Öncelikle kongrenin Trabzonspor camiasına hayırlı olmasını temenni ediyorum. <clears throat> Herkesin gözü önünde cereyan eden şeyleri hepimiz görüyoruz. Bizim bize karşı oynanan bu tip oyunların herkes farkında, bütün Türkiye farkında. İnşallah başkanımızın nezdinde bunların altından hepimiz çıkacağımızı ümit ediyoruz. İnşallah hepsinin aklı başına geleceğini ümit ediyoruz yani. Böyle inşallah olması lazım. İnşallah hayırlısı olacak Trabzonspor için. Her şey ortada zaten belli. Trabzonspor'un bugünkü puan tablosundan Trabzonspor en azından 15 puan daha yukarıdadır. Evet, bizim de belki saha içinde biraz geri düşmüşlüğümüz var ama böyle bir durumda değiliz. Bunu herkes görüyor. Trabzonspor'un şu anda ortalama hak ettiği puan 30 puan civarıdır. Bunu bütün Türkiye ve dünya biliyor.
Peki baktığımız zaman teknik direktör değişikliği de meydana geldi ama sonuçlar aynı şekilde ilerliyor. Bunun tek nedeni saha sonuç hakemler mi?
Şu an bize göre öyle. Şenol Güneş hocamız dünyanın, Türkiye'nin demiyorum, dünyanın kabul ettiği futbol bilgisi aklına sahip bir insan. Başkanımız ekonomik olarak Türkiye'de belki 3-4 büyük kulüpler içerisinde en fazla Trabzonspor'a, yani Trabzonspor olarak başkanımızın ne derece güçlü bir ekonomik katkı yaptığını herkes biliyor, görüyoruz. Bize göre şu an hem yönetimsel hem de teknik olarak sorun değil. Sorun bence bir operasyonun geldiği nokta bu.
İmdat Yılmaz olarak bir dönemi geride bıraktınız. Trabzonspor'un bu dönem içerisinde yurt dışında temsilcilik hamleleri oldu.
Evet.
Bu temsilcilikler Trabzonspor'a ne kattı? Şu anda kaç temsilci var? Forma veya kombine satışları gerçekleşti.
Yeni dönemde Başkan Yardımcımız Nevzat Kaya ile birlikte o dış ilişkiler sorumlusu oldu. Ben yardımcısı oldum. Önce dönem Yahya Kara Hasan başkanımız vardı. Çok iyi atılımlar yapmıştık. Şimdi bunun şiddetini artıracağız. Şu anda Trabzonspor'un Avrupa'da 3 tane resmi temsilcisi var. Bunu en az 7-8'e çıkarıp Trabzonspor'a daha nasıl katkı verebiliriz? Onun düşüncesi içerisindeyiz. Bilinmelidir ki biliyoruz ki Trabzonspor'un gurbetçiler, Avrupalıların Trabzonspor'a ekonomik katkısının ne kadar çok yüksekte olduğunu. Ama artık yeni dönemde bunun daha şiddetini artırıp yukarılara çıkarmak istiyoruz. Öyle de olacak inşallah.
Temsilciliklerin tam olarak görevi nedir?
Temsilcilerin görevi Trabzonspor'u orada ne kadar forma satabiliriz, üye satabiliriz, daha Trabzonspor'la ne kadar oradaki gurbetçilerimizin iç içe olabilmesini sağlamak amaçlı bir düşüncedir.
Peki yakın bir zamanda Trabzonspor'u yurt dışına açma gibi bir projesi var mı? Veya orada bir hazırlık maçı olur, bir organizasyon olur?
Bunun istekleri çok geliyor. Bu kampla ilgili bir durum. Eğer Trabzonspor Avrupa'ya yakın, yani Almanya, Hollanda, Belçika işte buralara yakın bir yerde kamp yaparsa böyle düşüncelerimiz de var.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sizinle birlikteydi. Trabzonspor'un yeni yönetiminde yer alacağını da tekrar ifade edelim.